Teşkilat yeni bölüm fragmanı konuşacağız. Teşkilatı nasıl buluyorsunuz? Özellikle Teşkilat son haftalarda reytingi yüksek bir dizi. Pazar günü kendi gününde kendi saatinde bence güzel bir dizi. Peki neler yaşanacak? Dinamikler çok önemli. Altay oradan kurtulmuştu. Davut kim? Davut'un hani yüzü görünecek mi? Bence sürpriz bir şekilde Davut ortaya çıkacak. Fakat Davut özellikle Altay ve Rutkay arasında önemli bir köprü. Fakat Altay oradan kurtulmuştu. Yani Julia özellikle Davut'un kızına karşı Altay'la bir pazarlık yapılacaktı. Fakat şunu da altını çizelim. Hilal her zaman Altay'ın iyi olmasını istiyor ve özellikle Davut planları var Altay üzerinden. Zaten Altay yakalamış fakat Altay oradan kurtuldu, bir takas olacaktı. Yani yeni bölümde de yine Davut, Altay ve Korkut arasında kritik gelişmeler yaşanacak. Fakat özellikle Rutkay ve Altay hesaplaşması devam ediyor. Rutkay'ın sakladığı bazı gerçekler var fakat Rutkay özellikle Altay'a çok önemli bir sözler söyleyebilir ama Davut, evet, burada kritik nokta, çünkü Altay'ın bu kadar güçlü olduğunu biliyor ve zaten özellikle onu yakalamıştı fakat Davut'un yeni planları var. Özellikle Davut Hilal arasında kritik bir gelişme yaşar çünkü Davut Hilal'i de kaçırabilir veya Davut'la Hilal arasında Altay gerginliği zaten yaşanacak arkadaşlar. Fakat bu Rutkay çok önemli. Çünkü Rutkay özellikle Altay anlamında o şifreler olsun, birçok anlamda operasyon olsun her zaman karşı karşıya gelen kişiler, karakterler. Fakat şunu da altını çizelim. Davut artık yüzünü göstermez zamanı. Biz Davut'un yüzünü ne zaman göreceğiz? Yani kritik bir noktada görebiliriz. Fakat Rutkay Davut'un kim olduğunu biliyor mu? Zaten biliyor. Yüzünü biliyor mu? Bence Rutkay biliyor. Fakat Rutkay'ın özellikle Altay'dan istediğine, yani bir yandan Hilal Altay ilişkisi devam ediyor. Yani başta nasıl diyeyim, iyi başlayan ilişki sonunda belki Hilal ve Altay için çok önemli bir noktaya geldi. Çünkü Hilal gerçekten Altay'ı seviyor mu? Çünkü Altay'ın başına bir şey geldiği zaman, Altay'ın başına bir olay geldiği zaman telaşlanıyor. Bu da önemli. Yani bu da önemli bir faktör. Bu anlamda biz özellikle yeni bölümde kritik gelişme olacağı bir bölüm bizi bekliyor arkadaşlar. Yani kısaca toparlamak gerekirse şöyle fotoğrafın birine bakarsak yeni bölümde de hem Davut, Rutkay, Altay üçgeninde kritik gelişmeler yaşanacak. Bunun altını çizelim. Tabii ki bir yandan Cevher Başkanı ve Altay arasında işbirliği devam ediyor. Çünkü Cevher Başkan Altay Kurt Bey'e her zaman güveniyor. Onu her zaman yüceltiyor. Ve bu anlamda bir yandan Bahar'ın kurtulması, bir yandan Hilal zaten özellikle Hilal ve Altay arasında bir yumuşama oldu. Bence eskisinden daha iyi bir duruma gelecekler. Yani Altay'ın esir düşmesi ve Altay'ın yakalanması Hilal'in ne kadar endişelendiğini gördük. Bu anlamda zaten Cevher Başkan her zaman Altay'ın yanında. Yani bir yandan da özellikle ekip dinamik içine baktığım zaman Korkut'la Altay arasında neler yaşanacak? Çünkü Korkut'la Altay arasında bir işbirliği var yoksa bir bölümüm var. Bunu hep beraber izleyeceğiz. Fakat şu bir gerçek ki Altay operasyonlar devam edecek. Altay önemli operasyonlar devam ediyor arkadaşlar. Altay özellikle yine altını çizeyim. Davut'un gerçek kimliğini bulmak için Davut'un gerçek yüzünü görmek için bir hamle yapacak. Peki Davut yüzünü neden göstermiyor? Yani Davut özellikle önemli biri. Peki Altay'ın en tanıdık kişi mi çıkacak? Rutkay Davut'un kim olduğunu biliyor mu? Yani bir yandan Rutkay da özellikle ekip anlamında operasyona devam ediyor. Ama Cevher Başkanı Rutkay arasında bir pazarlık mı olacak? Cevher Başkanı Rutkay arasında bir nasıl diyeyim pazarlık değil de hesaplaşma olacak. Yani Altay büyük operasyon devam edecek. Altay Hilal'le önemli operasyonlara katılacak. Bir yandan Uzay zaten her zaman ekibin destekçisi. Uzay'ın bildiği çok önemli gerçekler var. Bir yandan da şöyle bir üçgen var. Korkut, Ejder, Hamdi. Evet, Korkut, Ejder, Hamdi arasında neler yaşanıyor? Çünkü Hamdi ve Korkut zaten Ejder'e karşı bir işbirliği yapabilecek ve Ejder ve Korkut zaten karşı karşıya geliyor. Yani geçen sezondan beri Ejder ve Korkut arasında hesaplaşma devam ediyor. Fakat Bahar üzerinden hem Davut hem de Ejder bir hamle yapar mı? Bahar'la Korkut evlenecek mi? Bu da önemli. Bence şunun altını çizelim. Korkut ve Bahar tekrardan bir araya gelecekse Cevher Başkan'ın tavrı ne olacak? Cevher Başkan'ın yaklaşımı ne olacak? Hep beraber izleyeceğiz arkadaşlar. Ama genel olarak benim düşüncem bence kritik gelişmenin olacağı bir bölüm bizi bekliyor. Tabii ki teşkilat anlamında bence son 3-4 bölümdür gayet iyi gidiyor. Reytinglerde de bence yükseliş trendinde. Bir yandan da Hilal sakladığı gerçek çok önemli. Çünkü Hilal Altay'ın başına bir şey gelmesini istemiyor. Altay mutlaka ve mutlaka oradan çıktı zaten. Ama bir yandan da Hilal büyük tehlikede mi? Çünkü hem Rutkay hem de Davut Hilal'in peşine düşebilir arkadaşlar. Fakat bu hani Hilal yakalansa bile veya Hilal başına bir şey gelse bile burada kritik nokta kim arkadaşlar? Yüzbaşı Altay. Yani Kurt Bey. Bence Kurt Bey Hilal'in başına bir şey gelmesini istemez. Gelelim yeni operasyonun sinyali nedir? Çünkü hem Davut hem de Rutkay boş durmayacaktır. Ekibe karşı yine Altay'a karşı bir hamle, bir operasyon yapılması gündemde olacaktır. Fakat bizi kritik gelişmenin beklediği en önemli gelişme de bence Hilal ve Altay'ın nasıl diyeyim işbirliği, Hilal ve Altay'ın nasıl diyeyim iyi gitmesi, bu da önemli. Peki Bahar ve Korkut evlenir mi? Bu da önemli. Bahar ve Korkut evlenmesi tabii ki Cevher Başkan'ın izin vermesi lazım. Cevher Başkan'ın bunu onay vermesi gerektiğini ben düşünüyorum. Ama şurada kritik bir nokta, Cevher Başkan evet Bahar anlamında ilk hani Korkut ve Bahar ilişkisine onay verecek mi? Altay bu anlamda düşüncesine, bu da önemli. Yani bir yandan Hamdi ve Altay Korkut üçgeni de önemli. Çünkü Ejder Rutkay işbirliği yapar mı? Davut özellikle Hani o panzehir olsun, o şifreli çanta olsun, yine oyunlar çevirecektir. Bu anlamda önemli operasyonlar olacak zaten ama en önemli husus da tabii ki Cevher Başkan ekibi topluyor. Önemli bir toplantı olacak. Bu toplantıda çok kritik gelişmeler ele alınacaktır. Fakat Yüzbaşı Altay operasyonlara devam edecek. Bunun altını çizelim. Hilal Altay çok iyi bir ikili oluştu. Ve bir yandan Korkut ve Altay operasyona devam edecek. Bir yandan da Cevher Başkan zaten ekibi yönlendiriyor. Fakat Cevher Başkan'ın şüphelendiği bir durum var mı? Çünkü Cevher Başkan Altay Korkut'la bir toplantı yapacak. Çünkü Korkut da son bölümde Altay biraz karşı karşıya gelmişti. Ama genel olarak dediğim gibi teşkilat alanında önemli gelişmeler olacak. Bizi kritik gelişmeler bekliyor. En önemlisi de önümüzdeki günlerde çok önemli bir oyuncu da gelebilir arkadaşlar. Bunu da altını çizelim. Yani benim düşüncem özellikle Altay tepedeki en üstten ekibin başındaki kişi hem Rutkay'a hem de baktığım zaman yine Davut'a karşı hesaplaşması olacak. Çünkü Rutkay bazı gerçekleri, Altay'ın annesi hakkında gerçekleri biliyor. Bu da önemli. O yüzden Rutkay ve Altay özellikle geçmişin hesabını sormak için karşı karşıya gelecek. Ama ben Davut'un da artık yüzünü göstermesi gerektiğini düşünüyorum. Yani sürpriz bir şekilde Davut, yani böyle tanıdığımız biri de çıkabilir. Ama Davut bazen, özellikle şunu altını çizelim arkadaşlar, Altay'la karşı karşıya geliyor. Çünkü Altay'ın yapacaklarını Davut gördü. Peki Davut ve Altay arasında bu resleşme yaşanırken Hilal her zaman yanında olacak teşkilat anlamında. Bence Altay, Hilal, Korkut önemli operasyon için yurt dışına çıkıyor, yoksa kritik bir gelişme yaşanacak mı hep beraber izleyeceğiz. Tekrardan kanalımı bekliyorum. Herkesi kanalımı bekliyorum. Kritik gelişmeler yaşanacak teşkilat anlamında yüzleşmeler, hesaplaşmalar devam edecek arkadaşlar. Fakat en önemli gelişme de Altay cephesinden yaşanacak. Bakalım Altay'ın sakladığı ve Altay'ın açıklayacağı gerçek ne? Gerekirse teşkilat bu hafta çok önemli gelişmeler olacak. Davut, Rutkay, Altay arasında kritik gelişme var. Davut'un yüzü ortaya çıkacak mı? Yani Davut kendini belli edecek fakat Davut Rutkay üzerinden bir hamle yapıyor. Ama Rutkay Altay anlamında kritik gelişmeler var. Çünkü Altay oradan kurtuldu. Zaten Davut'un kızı Julia karşısında bir takas yapılacaktı. Bir yandan Hilal Altay ilişkisi önemli. Hilal Altay ilişkisi güvenli bağ olacak. Bir yandan da dediğim gibi Korkut Ejder arasında kritik gelişme hesaplaşma olacak. Hamdi Korkut zaten hep beraber işbirliği devam ediyor. Bir yandan Korkut Bahar evlenecek mi? Cevher Başkan buna izin verecek mi? Cevher, özellikle Cevher Başkan Altay arasında kritik gelişmeler yaşayacak. Yani Altay yine önemli operasyonlar, büyük operasyonlara devam edecek gibi gözüküyor arkadaşlar. Yani teşkilat kendi günde kendi saatinde gayet iyi reyting alan bir dizi. Bence ben olumlu şu 3-4 bölümdür güzel gidiyor. Reytingleri zaten yansıyor. Diğer yandan yine fotoğrafın büyüğü çok kritik gelişme daha. Çünkü Rutkay oyunları daha bitirmedi. Rutkay özellikle Hilal üzerinde bir hamle yapabilir. Fakat Hilal Altay ilişkisi Eskisi gibi daha iyi bence. Altay ve Hilal bir güven ilişkisi oldu. Fakat özellikle son sahnelere baktığımız zaman her zaman Hilal biraz endişelenmişti. Altay'ın başına bir şey gelecek diye. Fakat Altay arkadaşlar Rutkay ile hesaplaşması devam edecek. Fakat Altay'ın en büyük amaçlarından biri Davut'un ortaya çıkması. Yani Davut'un kim? Davut'un gerçek yüzü nereden çıkacak? Yani Davut bir anca ortaya çıkarması için bence önemli bir hamle ve bir plan yapacaktır. Ve Altay'ın büyük operasyonu devam edecek. Bir yandan Korkut Altay Cevher Başkan cephesine de kritik gelişmeler var. Fakat Uzay tabii ki önemli bilgilere sahip. Uzay'la bu operasyon anlamında kritik bilgileri Cevher Başkan'a verecektir. Cevher Başkan dediğim gibi operasyon düğmesine basacak. Fakat Bahar Cevher ve yine Korkut arasında da kritik gelişmeler yaşanabilir. Yani bizi teşkilat anlamında kritik gelişmeler bekliyor. Tekrardan görüşmek üzere. Herkesi kanalıma bekliyorum. Çok önemli gelişmeler yaşanacak arkadaşlar. Ve teşkilat anlamında da bir önemli ipucu vereceğim sizlere diğer.